günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncak navruzdan güzeller güzel başarılı oyuncak için turan'dan yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi iş benden bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın.